Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Ali. Bugün sizlere katı meyve sıkacağı tanıtacağım ama bildiklerinizden çok farklı. Yeni nesil bir katı meyve sıkacağı. İnternette araştırıp görebilirsiniz. İsmi yavaş sıkım katı meyve sıkacağı diye geçiyor. Eski katı meyve sıkacaklarına göre farklı. Çünkü eskileri bayağı yüksek bir devirde dönüyor ve yüksek bir ses şeklinde çalışma prensibi var ve o süzgeçler tıkandığı zaman hani çok da iyi verimli bir sıkım yapmıyor. Ve ne yapıyor? Posa kabı daha çok yarı su, yarı meyve posası falan gibisinden dolmaya başlıyor ve filtre tıkandığından dolayı da artık meyvanın, yani o içerisine attığınız meyvanın, sebzenin suyunu tam olarak vermiyor. İçerisindeki vitaminler de ölüyor. Nedeni bu bıçağı sürekli bıçağa değdiği için, o yüksek devirde bıçak parçaladığı için bıçak bunların vitaminini, mineralini öldürüyor, yok ediyor yani. Neredeyse %60, %50 oranında bir yok ediyor. Ve zaten o meyve suyu çıktığı zaman da fark ediyorsunuz. Böyle suyuyla hemen üst kısmı ayrışmaya başlıyor bir anda. Ancak bunda böyle bir durum söz konusu değil. Şimdi size çok bekletmeden hemen ürünümüzün tanıtımına geçelim. Ürünümüz gördüğünüz gibi bayağı bir büyük. Şimdi parça tanıtımına geçersem bu sorbe aparatı, yani buzlu, meyveli, hani böyle bir koyu bir içecek yapıyorlar ya. Bu sorbe aparatı, bu fırçası, bu içecek kabımız, bu da posa kabımız. Şimdi içindekilerini tanıtalım size. Hani ne parçalar var içerisinde. Bu itme çubuğumuz. Bu geniş bir besleme ağzı var. 88 milim bir geniş bir besleme ağzı var. Diğer soğuk sıkımlarda bu bayağı bir küçük. Hatta dilim dilim atıyorsunuz içerisine. O kadar küçük bir besleme ağzı var ama bunda öyle değil. Presi yapan ana başlığımız ve bayağı da ağır bir malzeme. Tamamen demir, şuradan ve şuradan tamamen demir bir mile sahip. Bu ne yapıyor? Buradan geliyor, meyveyi parçalıyor, sıkıştıraraktan, zaten yavaş sıkımın özelliği bu, sıkıştırarak buradan böyle sıkıştıra sıkıştıra özünü çıkartıyor. Bu da çelik filtremiz. Bunun görevini tamamen bu içerisine koyduğumuz işte elma, havuç, portakal, işte başka herhangi bir sıkılacak kereviz, maydanoz, bunları dışarı çıkmasını engelliyor. Sadece buradan meyvanın, sebzenin özü akıyor ve altından şu kısımdan da posasını attırıyor. Bu zaten ana kabımız. Bunu zaten tanıtmama gerek yok. Şuradan bunun posa ayarını yapıyorsunuz. Şurada düğmesi var. Mesela posa ayar, eğer yumuşak meyveler sıkacaksanız bunun posasını açıyorsunuz. Sertse sona getiriyorsunuz. Mutlaka sertte sona getirin ki hani meyvanın o sıktığınız şeyin suyunu iyice sıkabilsin diye. Şimdi bunu taktık. Bu birinci parçamız. İkinci parça olarak filtremizi oturtuyoruz. Filtremizi de koyduk. Ondan sonra silindirimizi oturtuyoruz. İşte bu merdanemiz ya da artık her neyse ismi. Bunu da aynı şekilde oturtuyoruz. Burada zaten bunun bir kilit kısmı var.
Kilidini oturttuk. Döndürdük, tamamdır, bu kadar. Şimdi kaplarımızı yerleştirelim. Çalıştırdığım zaman zaten göreceksiniz ki hiçbir şekilde sesi çıkmıyor. 200 watt gücünde, onu da belirteyim. 200 watt, hani bu şeylerde 200 wattlık bir ürün bir tek ben Vestel'i gördüm. Yani başka bir tane daha var mıydı bilmiyorum. Kuvings diye bir marka var. O baya baya bir pahalı. Yani Vestel'in kalitesi beni şaşırttı. Onu da bir belirteyim. Baya kaliteli bir ürün. Hani ben hiç bu kadar kaliteli bir ürün <laughs> beklemiyordum açıkçası ama baya baya iyi. Şunu da belirteyim. Diğer meyve suyun içerisine hani birikiyor. Bu burada biriktiği zaman hani bunu illa açıp da hemen boşaltmanıza gerek yok. İsterseniz burası dolduğu zaman boşaltın. İsterseniz hep açık dursun, aksın dursun. Ben genelde şey yapıyorum. Burayı tutuyorum, böyle biriktiriyorum içerisinde, öyle akıttırıyorum. Daha güzel oluyor. Benim hoşuma gidiyor, bilmiyorum ama. Şimdi hemen meyvelerimizi sıkalım. Sıkacağımız meyveler portakal, elma ve havuç olacak. Ve siz de performansını görmüş olacaksınız. Meyve sebzelerimizi getirdik. Portakal, elma ve havuç. Şimdi bunlar portakaldan başlayacağım. Elma ve havuç şeklinde sıkacağım. Şimdi makineyi taktığımızda bir sinyal sesi verecek. Bunu çalıştırdığımdaki sesine normal, eğer bu model, yani bu yeni nesil katı meyve sıkacağı kullanmayanlar hani şaşırıp <laughs> kalabilir, yani bu nasıl bu şekilde az ses çıkarıyor diyebilirler. Şimdi bakın başlatıyorum. Bir sinyal sesi verecek. Ondan sonra hemen çalışmaya başlayacak. Bu kadar. Sesi bu. Şimdi içerisine portakalımızı atalım. Attıktan sonra böyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bakın şuradan görüyor musunuz? Suyu çıkıyor. Bakın hemen doldu. Şimdi posayı da buradan aşağıya atacak. Doğru mu ayarladım <laughs> göremiyorum. Şimdi şunu da atalım. Hemen suyumuz çıkmaya başladı. Görüyorsunuz bakın bayağı da su çıkarıyor ve hiç ses yok. Yani şu an ben bunu akşamleyin çekiyorum. Gece hatta, ne akşamı, gece çekiyorum. Duyduğunuz gibi sesi bu. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Bakın daha bir portakal attım, doldu şu an. Haznesi doldu. Şimdi bakın burası doldu. Ne yapıyorum? Musluğunu açıyorum. Şu musluğundan akması acayip hoşuma gidiyor.
Bir de şöyle de bir özelliği var. Diyelim ki burada bazen elma ya da koyduğunuz işte meyve, sebze her neyse sıkışabiliyor. Ne yapacaksınız? Kapatıyorsunuz. Şurada geri sarma tuşu var. Bakın şuna basıyorum. Ürünü geri çıkarıyor. Elimi geri çekiyorum. Şimdi tekrardan çalıştırmaya başlıyorum. Ürünü sıkmaya devam ediyor. Ve çıkan posası da öyle şey değil bakın. Yani normal portakalın posası çıkıyor. Hani o katı meyve sıkacaklarında yani o diğerlerindeki olduğu gibi öyle vıcık vıcık bir şey vermiyor. Yani posa atmıyor dışarıya. Biraz da elma atalım. Farklılık olsun. Böyle bir de şey ses çıkarabilir. Böyle çiğneme sesi gibi bir ses çıkarabilir. O normal çünkü preslediği için ürünleri. Hatta bir iki tane de havuç atalım. Çok güzel bir şey. Farklı bir şey. Tuhaf bir şey. Yani böyle sanki bir şey böyle çiğniyor gibi ya. Değişik. Bir tane daha portakal atalım. Bakın hemen doluyor. Açalım. Çeşmemizden aksın. Yani gerçekten böyle bir ürün araştıran varsa hani almak isteyen kesinlikle tavsiye ederim yani çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ben karışık atıyorum ya. Sırayla atayım dedim ama böyle karışık atasım var. Bakın şuradan sularını akıtıyor. Şunu da size tavsiye edeyim. Hani bütün meyve atabiliyorsunuz içerisine ama ben yine de ne olur ne olmaz diye atmıyorum. Burada durumlar iyi herhalde. Ha, tamam, taşma yok. Bazen taşabiliyor çünkü. Yine bir iki tane havuç atalım. Bakın daha bitmedi. Bunlar doldu, görüyor musunuz? Normalde ben bunu katı meyve sıkacağında sıksam bunu mümkün değil doldurmaz yani. Bir tane de bundan atalım.
Bir tane de portakal. Temizlemekte hiçbir zorluk yok yani. Gayet de temizlemesi de kolay. Öyle bir nasıl diyeyim size, hani zaman çıkaracak bir parça temizliği de yok yani. Şunları da atalım. Bu çıkardığı ses tamamen normal yani. Öyle korkmayın yani. Hani bir şey mi oluyor, işte bozuldum falan diye düşünmeyin. Doldu. Çok güzel ya. Şu çeşmeden şöyle akması çok hoş bir şey yani. Evet, son portakalımızı attık. Bakın bayağı iyi su çıkarıyor yani. Böyle gerçekten meyveyi sıkıyor yani. Hani öyle nasıl diyeyim size? Mesela şu an ben buraya 3 portakal koydum. 3 portakalda 2 tane de elma attım herhalde. Bir tane de avuç atmadım. Yani şu kadar su çıktı ve bu su ne kadar? Size milim olarak da söyleyeyim. 1000 milim. Yani 1 litre şu an bundan su çıkarttı. Yani bunu diğerine çıkartmanız çok zor. Mümkün değil hatta diyebilirim. Elma da atalım. Bir tane daha elma atalım. Kabımız doluyor. Şöyle aşağıya doğru iyi alın ki taşmasın. Şunu da atalım. Ve posalar da kuru çıkıyor. Yani şey çıkmıyor. Vıcık vıcık çıkmıyor posaları. Bir tane daha elma atayım. Kabım doldu zaten. Onu da boşaltayım. Az daha alır. Yeterli. Ben şimdi bunu durdurayım. Kabımı boşaltıp geliyorum. Biraz daha portakal eklim dedim. O yüzden biraz daha portakal getirdim. Şimdi sıkma işlemimize devam ediyoruz. Bir portakaldan ne kadar su çıkıyor onu göstereceğim şimdi size.
Ben almak isteyenlere şiddetle tavsiye edeceğim. Tek ürün bu olabilir. Yani katı meyve sıkacağı üzerine tek ürün bu olabilir diyebilirim. Çünkü dediğim gibi o Kuvings denilen marka 10.000 lira mı neydi yanlış olmasın, bunun fiyatı 1100 lira. Yani arasında uçurum fark var. Ve aynı kalite neredeyse, hiçbir farkı yok. Bakın doldu, görüyor musunuz? Bir tane portakal attım içerisine, bakın doldu. Şu da 350 milim ya da 300 milim alması gerekiyor. Normalde sizin bunu bir tane portakaldan çıkartmanız çok zor yani. Hani katı meyve sıkacağından çok zor. Durduralım. Bakın görüyor musunuz? Rengi hiç solmuyor. Dikkat ettiyseniz hiçbir toplanma yok. Bakın her yeri eşit oranda. Ama diğer katı meyve sıkacağında sıktığınızda altına su birikir. Üstüne böyle bir pütürlük olur ve çok geçmeden rengi solar. Sadece elma suyu da ben bunu ayrıca başka zamanlarda elma suyu da sıktım. Hiçbir şekilde renginde bir kararma solma olmadı. Çünkü dediğim gibi bıçağa herhangi bir şey yok. Değme yok. Tamamen presleme üzerine, sıkıştırma üzerine, çiğneme üzerine bir su çıkarma özelliği var. Ve bu yüzden de içerisindeki minerallerin, vitaminlerin neredeyse çoğunu koruyor. O yüzden dolayı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz bu ürünü. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi elmalarımıza devam edelim. Buralar toplayayım. Bir bakalım nasıl olmuş. Bardağımızı getirdim. Bakalım tadına nasıl olmuş. Bakın ne kadar yoğun, görüyor musunuz? Ve renginde hiçbir şeylik yok, solma yok. Tamamen orijinal, halis mulis meyve suyu. Muazzam güzel. Havucun tadını alıyorum, elmanın tadını alıyorum, portakalın tadını alıyorum, hepsinin tadını alıyorum. Ve gerçekten orijinal. Mükemmel güzel olmuş. Çok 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 beğendim. Kesinlikle tavsiye ederim. Yani hiç gözünüz kapalı alın. Gerçekten samimi söylüyorum. Ve ben hiçbir zaman için memnun olmadığım, memnun kalmadığım ürünü asla tavsiye etmem. Yani her yönüyle iyi. Ya kullandığı malzeme çok kaliteli. Şu malzeme bayağı iyi. Bayağı ağır, etli bir malzeme. Yani öyle incecik bir yapısı yok. Hani öyle çıt kırıldım bir yapısı yok asla. Burası, şu mekanizması, kullandıkları kap, şu dışı, dış tasarımı, motoru, kutusu, içindeki şu merdanesi, şu çelik süzgeci falan tamamen kalite. Yani çok samimi söylüyorum size. Almak isteyenlere gerçekten tavsiye ederim. Başka hiçbir şey demiyorum. Herhangi bir şey sormak istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben her saniye, her dakika gördüğüm an cevaplıyorum. Öyle ertelemiyorum. Yani gördüm işim var atmıyorum yani. Mutlaka cevaplıyorum, onu söyleyeyim. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.